Kayseri'nin sokakları ölüm tehlikesi taşır. 38 mekan bura. Eli kol.
Siz benim abilerim, amcalarım sayılırsınız. Peki bu Fırtına Mehmet benim babamın katili mi?
Karançer, şu an Fırtına Mehmet babanın katili diye bir şey yok. Şu an şüphemiz sadece onun üzerinde.
Bunları araştırdım. Bunlar hep ülke dışında. Başka ülkelerle bağlantısı da olabilir bu Mehmet'in.
O zaman o Fırtına Mehmet denen adamı sessizce işini bitireceğiz.
Bunu sessiz de yapacaksın. Ben de onun kalemini kırdım.
Ferman gidiyoruz.
Efendim, Emniyet Müdürü Devran Bey geldi.
Alın içeri gelsin bakayım.
Emredersiniz.
Tahir Ağa diye bir adam gelmiş. Fırtına Mehmet diye birini arıyormuş. Ben senin olduğunu söylemedim.
Kıvırcık, bir araştır bakayım. Kimin nesiymiş onlar? Beni niye arıyormuş? Bu mermiyi al, masasının üstüne koy. Bizim ayaklarımıza bağ olmasın.
Daha yeni emmim aradı. Babamın katili Fırtına Mehmet'miş.
Geç lan içeri. Geç. Bırakın. Çabuk. Çök lan yere. Çök.
Usta ödeme yapmıyorum, şahıs bu.
Önceden düşüneceydin. Şimdi mi geldi aklına? Cengiz!
Emrini bekliyorum usta.
Abi durun. Yapmayın ne olursunuz. Çoluğum çocuğum var.
Emredersin usta.
Kaldırın şu pisliği gözümün önünde.
Emredersin abi.
Bu ne yapmış?
Her zamanki gibi. Borcunu ödememiş.
Ya ödemeyecek insanlara vermeyin siz de o zaman.